Bir Water War artık WoW videosuna hepiniz hoş geldiniz. Baktım bugün kolsuzluğum tutmuş. Klasikte. Güzel bomba attım. Of, patladı. Kanka, kanka ölme, ölme. Poyraz ölme. Arkadaşlar 5 aşağıdan 5 saniyenizi ayırıp kanalımıza like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aha. Kardeşim demesin. Ben bunu uf, güzel bomba aslında. Molly çek. Yandım. Yandınız. Haydi kanka. Ananı avradını. Çok iyi yedi. Çok iyi yedi. Kask yelek böyle yenileniyor muydu lan bu? Yenilenmiyormuş demek. Flash'ı da atacağım lan. Senin kucağına. Ananı avradını. Çok kötü. Ben yine de oraya bir bomba da sallayacağım. Çok seviyorum. Haydi. Aslan kardeşim, çok kötü bomba. İyiymiş aslında bomba. Görsem ben kafasını alacağım da. Çok kötü Fırat arkadan darladı. Haydi. Diğeri nerede lan? Vurdum bir tane. Kardeşim sen rush'la. Böyle bilmiyorum. Hayır. Pik attım yanlışlıkla. Of. Benim takımdan da sert bombalar. Görüşüne bir sprey. Güzel sprey de. Önünü kapatmış adam. Şimdi. Aferin lan bir numara. Ben bombamı. Ağzında patladı resmen. Uf. Çok iyiydi kanka ama. Ha?
Arkadaşlar karşıdaki bir kişi kaldığı için mantıklı mı bilmiyorum. Mermimi reloadluyormuş gibi yapıyorum. Kardeşim bir numara hallediyor zaten bu adamı. Hadi kardeşim 2 dakika şöyle vuracağım. Adam gibi derken kendim ama canlanması vardı, çok fazla vurdum. Sen göster onu. O var bana sıktı ama arkadaşım izin vermedi. Dürbün açmadan atmaya çalışıyorum. Oğlum. Kanka ya pik at ya öyle. Kardeşim canım bir. Ben flash atarım. Bunu kör ederim. Ananı avradını. Bu ne biçim flash? Baba ya. Canım bir. Kankam. Adam hava diyor lan. Onu ne? Hesabı sağlama karşıdakinin. Ama hesabı kadar konuşamıyor. Ben onu anlayamadım adamı. O molotof atıyor. Ben de molotoflarım. Hadi kardeşim.
Marked a location.
Reload yaparken. Aman. Adam rush yapamıyor ki. Rush yapmaktan korkuyoruz. Kanka arkadaşlar sana rush atıyor. Atmaya da.
Help!
Bizimkini de oradan pisçe bir vursa. Ha. Ha, karşıdaki çok kötü kalmış lan. Bu arada Arap çok olmasına bakmayın kimsenin. Adamlar oynayamıyor. Bir numara onu alamazsa şaşarım diyecektim. Evet ya. Bak, şuraya çıktım. Bak nasıl geldi? Tak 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 tak. Arkadaşım vuruyor. Bitti. Adam neymiş şöyle hesabı sağlam falan değil.
Tek tek gelmem buna koydum.
Teke tek. Numara.
Ne kadar ediyor? Bu çocuğu ne kadar ediyor?
Ve arkadaşlar bu videomuz bitmiştir. Çıkmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yarına görüşmek dileğiyle, bay bay.